Bekliyorum pazartesi ve salı
Bilmezsin evladım, bilmezsin evladım.
Değil mi?
günlerini.
<laughs>
Ay.
Bilmezsin evladım.
Herkes öyle galiba. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani pazartesi gelecek diye dört gözle bekliyorum İbrahim'le aynı platformda oturacağım diye. Bu bana büyük bir mutluluk.
Dışarıda da böyle demiyorsun ama.
Aa, her yerde methediyorum seni.
Evet. Ha, hmm.
Bu kadar şık giyinen, bu kadar şık...
Bugün yemin ediyorum, bugün bugün şeyde gezerken, em, nedir bu ya?
Gezdiğin,
Üsküdar'da.
Dur karşı taraf.
gezdiğin semti bilmiyorsun daha.
Karşı tarafta bir tane tatlı ses e, kebap açacağız da. E, sem, semti unuttum.
Allah eksik kaldı. Yani Avrupa'ya, Avrupa'da da açtın değil mi?
<laughs> Oradan yemin ediyorum iki tane çocuk arkamdan bağırdı. Seyfo, Seyfo diye. Sanki benim Seyfo. Ezberlediler ha seni.
Ayrıca anlamadığım bir şey var.
Vallahi seni ezberlediler ha.
Affedersin bir şey var.
Vallahi ezberlediler.
Sen Sey, Seyfi'yi kısaltmak için mi Seyfo diyorsun?
Ezberlendin, ezberlendin. Sana ne?
Onlar ikisi de beş harf. Seyfi, Seyfo. Neyi kısaltıyorsun? Onu anlamıyor ki adam. Fo diye tutturmuş.
Daha kolay geliyor belki de.
Bu ne? Şimdi sana bir el hareketi yapacağım. <laughs> Göreceksin. Ne bu ne?
Moment.
Ha moment.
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 Ne demiştin az önce sen de?
Ne dedim?
Unuttum.
Ay başladım.
Seyfo da Seyfi de beş harf dedi.
Abi şimdi Seyfi biraz şey geliyor yani. Sefil, sefil baykuş gibi geliyor.
Ne geliyor?
Yani
Bana da İbo ayı gibi geliyor. Hıyara bak.
böyle bir tip ancak ayıya benzer.
Yani
Estağfurullah.
Böyle bir tip neye benzer merak ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. <laughs>
Allah'ım.
nezaketim, nezaketim sana cevap vermeye mani.
Dinledik.
Anlamadı, bu şiir zannetti.
Çok naziksiniz.
Şimdi bir gün gazetenin birinde, gazetenin birinde Kro diye yazmışlar.
Buyurun İbrahim Bey.
Ne yazmışlar?
Kro, Kro ben.
Aa, sana.
I am Kro. Evet.
Tu Allah kahretsin. Adam İngilizce konuşuyor.
Başla.
Peki.
Başla.
Bugün bir değişiklik yapıyoruz.
Yok yapma.
Yarışmacılarımızın. <laughs>
Sinirlendim, cevap vermem lazım. Bak, Deniz Seki'den biraz bahsedelim.
Niye?
Çok hoşsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hemen yarışmacılarımıza dönelim bence.
Böyle bayramda belediye kapılarını süslerler ya böyle ışıl ışıl ışıl.
Hoş olsa size ne kadar faydası var? Ben desem tamam da.
Aa, deliye bak.
Çok hoşsunuz.
Vah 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 vah.
Evlenme teklif edebilir misin? Yaş geçmiş.
Ayol var onun fanfinatosu.
Yaş geç. Ya olsun, bizim kardeşimiz o zaten.
Hangisi?
Bu.
Aman senin herkes kardeşin, senin de ne yaptığın yok kalmadı.
Ben ben saygı duyarım. Bakın ben arkadaşlarımın ben arkadaşlarımın aşkına saygı duyarım.
Ha haydi. Sen eğer saygı duyuyorsan yatacaksın demektir saygı duyuyorsan.
Bir güne bir gün Allah rızası için bir sohbetimiz oldu mu efendinizden? Devamlı alkışladık efendim. Çak, çak.
Estağfurullah.
Deniz, durumun çok zor vallahi.
Evvel gün kol kola geziyorlardı.
Durumun çok zor. İşin çok zor.
Bunun yatacak yeri yok.
Tel boşalmış.
Bunu toprak sekiz kere dışarı atacak.
<laughs>
Şuraya yazıyorum. Sekiz kere.
Kıskanç adam.
Garo'yu dört kere. Garo'nun da özel yaşamını biliyorum evlenmeden evvelki durum. Seni iki kere.
Eyvah eyvah eyvah.
Neden?
Beni hiç gireceğim, içeride kalacağım.
Ay.
Hiç çıkamayacağım.
İlk günkü kadar beyazsınız siz vallahi Seyfi'de.
Siftahım bile yok.
Evet, bugün bir değişiklik yapıyoruz. Yarışmacılarımızın hangi yarışmacının çıkıp şarkı söyleyeceğine siz karar veriyorsunuz. İlk kim gelsin?
Bence Tamer gelsin.
Buyurun.
Ben söyleyeyim. İlk
Ay,
Doğanay gelsin.
Doğanay.
hayır, hayır, hayır.
Doğanay.
Aylin gelsin.
Aylin gelsin.
Aylin, siz Aylin mi diyorsunuz? Aylin diyorlar, ne dersiniz, alkışlıyor musunuz?
Aylin gelsin.
Peki. Evet Nehir'cim.
Aylin'cim. Gel bakalım. Yoğun istek üzere üzerine ilk olarak seni aldım yanıma. <laughs> Boy farkı bu arada iyice çıktı ortaya, değil mi? Sen de topuklular, ben de çoraplar. Aylin'cim bu akşam biliyorsun hayatının şarkısını seçtin. Onu seslendireceksin birazdan. Bu şarkı neden seni bu kadar çok etkiledi ve niçin bu akşam seçildi? Unbreak My Heart.
Ee, ben e, e, kamera önüme geldiğinde ben heyecanlanıyorum. O yüzden kağıda yazdım, okuyabilir miyim? <laughs>
Söyleyeceklerini mi yazdın?
Evet. Hani niye seçtim ben bu şarkıyı?
Oku bakalım. <laughs> Oku bakalım.
Ee, bu parça hayatımın en önemli, beni en çok etkileyen parça. Bu parça sanki beni anlatıyor. Bu şarkı kalbi kırılan insanları anlatıyor. Sevdiğin insanı geri dönmesini istiyor. Benim e, canımdan çok sevdiğim babacığım şimdi seyircilerin arasında. Onu çok seviyorum ama küçükken beni terk edip gittiğinde kalbimi çok kırmıştı. Bugüne kadar hep o kızgınlık ve kırgınlığı içimde taşıdım. Bu şarkı sayesinde bu kırgınlığımı ona itiraf ediyorum ama bilmesini istiyorum ki e, kırılmamın sebebi onu çok sevmemdi. Beni terk eden başkası olsaydı hiç üzülmezdim. Ama babacığım, seni çok seviyorum. Şimdi e, Kıbrıs'ta onun yanında geldim ve onunla çok mutluyum. Ama bu şarkıyı ne zaman söylersem sanki çocukluğuma geri dönüyorum ve bu acıyı yine tatıyorum. <sighs> Babacığım, her zaman yanında olacağıma inanıyorum. Seni çok seviyorum.
Aylin'cim, sahnede baban seni bekliyor. Bol şans. Çok güzel paylaştın duygularını. Teşekkürler.
Evet, Aylin geliyor. Unbreak My Heart diyecek. Kalbimi kırma. Babasına gönderiyor bu mesajı. Söz ve müzik Diane Warren'a ait. Karşınızda Aylin, alkışlarınızla.
Hoş geldin Aylin. Hem babanı hem de bizi duygulandırdın.
Hoş bulduk. Say you love me and break my heart, sweet darling. Without you, I just can't go. Without you, I can't go. Unbreak my heart. Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum baba.
Aylin'cim tebrikler. Baban için de sürpriz oldu herhalde. Yıllar sonra duygularını buradan bu şekilde ifade etmen. Gözü yaşlı izledi, dinledi seni. Peki gel bakalım. Jüri üyelerimiz neler diyecekler? Seyfi Bey başlamak ister mi?
Tamam. Hiçbir şeye itiraz etmedim ki hayatımda. Ee, Aylin, herhalde rahat ettiğin bir parçayı seçtin. Söyledin. Ama yine de ızdırabın ayakkabılarından belli oluyordu. <laughs> Sana göre ayakkabı bulamayacağız mı Türkiye'de?
Bilmiyorum.
Bunlar da mı iki numara küçük?
Yok, kırk bir.
E benimkilerden vereyim. Benimkiler...
Lütfen. <laughs>
Yani ben senin e, çabana, e, e, olaya sarılmanı seviyorum. Çabanı seviyorum. Gayretini seviyorum. Ama benim için popstarsın diyemiyorum. Ama çabanı seviyorum. Ben de çok eziyet çekerek bir yere geldim. Onun için e, çabaya değer veriyorum. Daha ziyade çabana değer veriyorum. Seni giydiren kimse onun da sülalesine selam söylüyor.
Derin. <laughs>
Peki teşekkür ediyoruz biz de size Seyfi Bey.
Çok teşekkür ederim.
Deniz Seki.
Aylin, e, haftalardır hep sana İngilizce şarkı söylersen kendini bize daha iyi ifade edeceğini söylemiştim. E, Yani kıyamıyorum da şimdi böyle. Senin böyle bir enerjin var. Sahneye çıkmadan önce çok hareketlisin, konuşkansın, bıcır bıcırsın. Sahnede böyle üç dakika sonra bayılacak, düşecekmişsin gibi duruyorsun. Acaba sahne heyecanı mı? Bunu sesine de yansıtıyorsun. Şarkı esnasında çok kez detone oldun. Ee, ama yine de tabii ki çok duygusal e, bir durum söz konusuydu ki babacığına e, söylemişsin bunu.
Duygulandığım için.
Galiba mektup yazıp elinden okudun, öyle bir şey hissettim. Ee, yani ben hala Mersin'deki Aylin'i göremiyor, göremiyorum. Bana sinir oluyorsun şimdi bunları söylediğim için ama için için. Yani bunu hakikaten hisset, yani hissettiğim bu.
Estağfurullah.
Duyduğum da bu.
Bunun üzerine düşündün mü hiç Aylin? Deniz Hanım bunu hemen hemen her hafta yineliyor. Neden böyle olabilir diye.
Sen farkındasın değil mi Mersin'deki performansının?
Bence hatırlıyorum ama Mersin'deki performans dört kişi, üç kişinin önündeydi.
Hatırlıyor musun?
Ben şu an yetmiş milyon kişinin önündeyim.
Önemli değil ki şarkı... Ne kadar güzel. Daha kendine güvenip ayakta sımsıkı durman lazım.
Ama bu şarkı İngilizce ama çok duygusal bir parça. Onu insanların önünde paylaşmak çok zor bir şey bence. Hani
Peki konser, bir konserin olduğunda otuz tane şarkıyı nasıl söyleyeceksin? Nasıl popstar olacaksın?
bir konserim olursa en az dört beş yıl sonra olur bu iş.
Nasıl popstar olacaksın?
Ben daha on sekiz yaşındayım. Buraya yarışma için geldim ve hani öğrenmek için geldim buraya. Tabii ki siz bunları söylüyorsunuz bana ve bunlara bakıp öğreneceğim.
Hı.
Ya her hafta daha iyi olmuyor muyum?
İşte onu bekliyorum ben de.
Teşekkür ederim.
Peki Aylin teşekkür etti. Deniz Seki. İbrahim Bey, boğazınızı şöyle bir temizlediniz. Konuşmaya mı başlayacaksınız?
Yo, e, yani konuşacağım tabii de. Fazla değil. Yalnız benim İngilizce anladığım bir konu değil. E, Oxford'da bu dersi vermediler bana. Oxford'da İngilizce yok. Zaten kızımızın da söylediği gibi e, İngilizcesi yok ki gelsin bir tane şarkı öğrensin. Ben İngilizce okuduğu için pek yorum yapamayacağım. Arada e, detoneler oldu. O doğru. Yani ben sesin gidişatına bakıyorum. Yani parçanın burasında ne vardı onu bilmem, bilemem. Ama e, işte her hafta olduğu gibi bu hafta daha iyi olacağım. Bir de fazla eleştirmek istemiyorum. Babası belki bizi mahkemeye falan verir diye şey yapıyorum.
Bence bu konu komik değil.
Bence bu konu, konu komik değil. Babamı aşağılıyorsunuz burada.
Aa.
Ben beğenmiyorum.
Hayır Aylin'cim, İbrahim Bey.
Hayır, e, babası belki mahkemeye verir beni. Bunlar olmaz. Hayır.
Lütfen, hayır, sevgili izleyiciler lütfen, lütfen.
Olmaz bunlar.
Kesinlikle doğru değil, lütfen.
Sizin babanız burada misafirimiz, başımızın tacı kızım. Ya Türkçeyi tam öğreneceksin, her şeyi konuşuyorsun. Bış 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 bış.
Siz burada jüri olaraksınız.
Bunun bu lafın bu lafın bu lafın hayır hayır kızım.
Bana eleştiri vermeniz gerekiyor. Babası belki mahkemeye verecek diye orada oturuyorsunuz.
O zaman baban o zaman baban o zaman baban konuşmayacak.
Bana bir şey demeyeceksiniz. Ben nasıl daha iyi olacağım?
Baban konuşmayacak.
Lütfen bunu bana söyleyiniz.
O zaman baban televizyonlara konuşmayacak kızım.
Bence siz de konuşmayın o zaman.
Ben tenezzül bile etmem ya.
Aylin'cim, <laughs> İbrahim Bey jüri üyesi olarak orada. E, bence birbirinizi biraz yanlış anlıyor olabilirsiniz.
Aylin'cim bir şey söylemek
Bu konuları... Buyurun
Ya
istiyorum, pardon.
Deniz Hanım.
bir şey
Tabii.
Hayır, bir şey bir şey söylemek istiyorum, pardon.
söylemeyin pardon. Pardon. Sen konuş abi, sen konuş abi.
Bir, bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Sevgili konuklarımız lütfen. Deniz Hanım bir şey söylemek istiyor.
Arkadaşlar bir şey söyle.
Sevgili konuklarımız izin verirseniz.
Ee, Ay, Aylin'cim bak, her şeyden önce sen bir yarışmadasın.
Buyurun Deniz Hanım.
Her türlü eleştiriye açık olacaksan bu mesleği yapmalısın.
Sesimle ilgili, babamla ilgili değil.
Burada babanla ilgili bir...
Tamam mı? Babam, babam yani bu yarışmanın dışında.
Sen Aylin'cim sen ne olursa olsun bir yarışma platformunda babanla ilgili ne söylemiş olursa olsun, hatalı dahi olsa, sen bununla ilgili saçma sapan bir şeyler söylüyorsun. Yapmamalısın bunu ya.
Hayır.
Kimsenin senin babana bir şey dediği yok.
Peki.
Olayı ne kadar saçma sapan e, saptırıyorsun. Eleştir e, İbrahim Bey seni başka türlü...
Kızım senin baban televizyon,
Pardon.
Peki.
senin baban televizyonda demiş ki benim kızıma yorum yapmasın, kızıma şey
Aa.
Hanımefendiler, beyefendiler.
yapmasın, onu mahkemeye veririm demiş.
Siz de televizyonda dediniz ki Aylin bir çocuğun elini tuttu. Ya benim namusum, benim şerefim yok mu?
Tamam Aylin'cim.
Aile, burası mahalle değil.
Aylin'cim, Aylin'cim sen şimdi biraz dur.
Burası burası mahalle değil, burası yarışma.
Sen babana mektup yazıyorsun. Babana işten konuştun mu? Orada mektupla konuşuyorsun.
Hayır, babama konuşmuyorum. Türk halkına konuşuyorum.
Baban da orada, baban da orada Zula'dan ağlıyor. İkinizin de numarasını yemeyecek bu millet.
Türkçem yetmediği için mektupla
İbrahim Bey,
İkinizin de millet yemeyecek.
konuşuyorum.
İbrahim Bey, İbrahim Bey biraz sakin olalım.
İbrahim Bey sakin olun.
Sevgili konuklarımız.
Terbiyesizler.
Sevgili konuklarımız.
Ben, ben,
Yarışmamız devam ediyor izninizle.
ben babama, bir dakika, bir dakika bekleyeceksin.
İbrahim Bey.
Ben babama, anneme, kızıma, çocuklarıma konuşursam mektupla konuşmam. Oradan konuşuyorsun, mektup okuyorsun.
Çünkü Türkçen yetiyor. Ben İngilizce mi konuşayım babamla?
Mektupla konuşuyorsun babana. Baban da orada duygulanıyor.
İbrahim Bey sakin olun.
Bu millet bir sefer yer kızım sizin bu cilvelerinizi. Bir daha yemeyecek.
İbrahim Bey.
Ben konuşmayacağım.
İbrahim Bey.
İbrahim Bey, e, Aylin Türkçesi yetmediği için o mektubu yazmak istediğini söyledi. Bir de babasına bu duygularını ilettikten sonra herhalde biraz daha hassas davrandı.
Ya bırakın bu Türkçesi yetmedi. Bu, bu ayaklarda bırakın ya. Ne yetmedi ya?
Peki, teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Garo Mafyan devam edebilir mi lütfen?
Her türlü şey konuşuyor, şey
Ay.
Şimdi İbrahim Bey pardon.
yetmemiş.
Özür dilerim.
Buyurun Garo Mafyan.
Dün Anneler Günü'ydü. Annelerimizin Anneler Günü'nü hakikaten bütün sevgilerimle kutlarım. Popstar'a başladığımız ilk günden beri ilk defa hayatımda rahatsız olduğum bir gece ve rahatsız olduğum bir an.
Ne oldu?
Canım kızım, sana bir tek şey söylemek isterim. Geçen hafta Selçuk taklidimi yaptı. Belki haklıydı, belki haksızdı. Çok güzel şeyler yaptılar. Acaba hiç düşündün mü Aylin'cim? Babama bunları konuşmak için geç mi kaldım diye hiç düşündün mü? Babana çok geç kalmışım bunları anlatmak için. İlk gün geldiğinde babana bunları anlatabilirdin. Babanın Kıbrıs'ta, annenin Avustralya'da olduğunu hepimiz biliyoruz. Babanla arandaki olan her kelimeyi keşke aranızda olarak kalsaydı. Biz, pardon İbrahim Bey, İbrahim Bey özür dilerim.
Bize ne anlatıyorsunuz televizyonda? Sömürü yapıyorsunuz millete.
Bir dakika, İbrahim Bey bir dakika müsaade eder misiniz?
Bize ne anlatıyorsunuz burada?
Ne olur özür dilerim.
Baban sana ilk başta terbiye öğretecekti.
Şimdi,
İbrahim Bey lütfen.
Ya sinirleniyorum ama ya.
tamam sinirlenme, sinirlenme, otur bir dakika.
İbrahim uzatma.
Peki,
İbrahim Bey sakin olun.
İbrahim uzatma.
müsaade eder misiniz? Pardon.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. İçerideki yarışmacılar da geriliyor boşu boşuna.
Hadi tamam abi bırak, tamam bitti.
Tabii, tabii.
Bir şey söyleyeceksen bırak bitsin ya.
Peki. Biz bu akşam yaşamamış olalım.
Hayır.
Babana olan bütün sevgilerini, hakikaten kelimelerini çok hoş karşıladığımızı düşünelim.
Ya yedi bizi ya.
Babacın da burada seni büyük bir keyifle seyretti. Ama dediğim gibi bu akşam bu konuyu kapatalım. Hiçbir şey olmamış gibi yarın akşama taşıyalım. Olur mu kızım?
Baba sevgisinin kutsallığıyla kalsın bu konu burada.
Lütfen.
Aylin'in masum duygularıyla çok teşekkür ediyoruz jüri üyelerimize. Aylin'e oy vermek isteyenler bir sıfır iki yüz iki Aylin'in aday numarası, mesaj numaranız yirmi dokuz elli beş, mesajlarınızı yirmi dokuz elli beşe gönderiyorsunuz. Eğer Almanya'dan oy gönderiyorsanız numaranız seksen yedi yedi yüz yetmiş yedi. Milan gaz ve likit gaz tüplerinin ısıttığı odaların en sıcağı ne alemde acaba?
Evet, evet birazcık burası da hakikaten gerildi. Ee, buradaki havayı biraz yumuşatmak için, biraz rahatlamak için sizden kısa bir müsaade istiyoruz. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.
Ahmet Özden ve Orkestrası. Reklamlardan önce Aylin'i izlemiştiniz. Aylin'e oy göndermek istiyorsanız Aylin'in aday numarası yüz ikiyi cep telefonunuza tuşlayarak mesajlarınızı yirmi dokuz elli beşe gönderiyorsunuz. Sevgili jüri üyelerimiz, Aylin'den sonra şimdi sahneye kim gelsin ve hayatının şarkısını söylesin?
On, on,
Sevgili jüri üyelerimiz dedim, sevgili konuklarımız.
Tamer gelsin bence.
ondan evvel konuşulması gereken mühim bir olay var.
Buyurun Seyfi Bey.
Bu her yarışmacıdan sonra kıyafet değiştiriyor İbrahim Tatlıses. Bu ne şimdi?
Bu da çok yakışmış İbrahim Bey.
Giy, hayır, giydiği gömleğin reklamını yapacak. Nereden aldığını söylüyor. Hediye edilmiştir muhakkak.
Bunu dışarıdan aldık.
Hediye. Dışarıdan. Dış, dışarı,
İsmi yok. Yani ismini, ismini söylemeyeceğim.
Nereden İbrahim Bey?
dışarıdan de değil.
Bir hanımefendiyle birlikte aldık.
Bir hanımefendiye birlikte mi aldın? Bizi ne alakadar eder? Kimin alırsan al.
E nasıl aldın diyorsun?
Nasıl aldı demek? <laughs> Allah Allah. Bir hanımefendi.
Zevkli bir hanımmış. Çok yakışmış.
Efendim bundan önceki giydiğim kıyafet benim e, takımıma olan saygım, bir taraftarın yapması gereken. Her taraftarın takımına yapması gereken bir tavır ve tarzdı. Onu giydim, huzur içinde, şimdi değiştim.
İyi de üst, üstünüz uydu takıma, altınız uymadı.
Size uyuyayım diye. Ben size uymuyorum zaten, ben denize uyuyorum.
Öyle mi?
Renklerimiz böyle uyuyor.
Ha öyle bir ara, aranızda öyle bir irtibat varsa bir şey diyemeyeceğim.
Hiç öyle bir irtibat yok.
Sen
Ama
Tamamen <laughs>
kurcala.
ben daha derli toplu bir jüride çalışmak isterim.
tesadüf.
Böyle beraberlik hayır.
Dersiz topsuz mu bu? <laughs>
Seyfi Bey hiç valla
Dersiz toplu.
Peki bahar
tamamen
Zannetmiyorum. Senin
renkleri
hissederek.
bu kadar zevksiz
ikinize de